Benim için 23 Nisan çocukların geleceği demektir. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun.
Benim için 23 Nisan geleceğe umutla bakabilmek demektir.
Benim için 23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür.
Benim için 23 Nisan Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük armağandır.
Benim için 23 Nisan dünyadaki bütün çocukların mutlu olması demektir.
Benim için 23 Nisan birlik, beraberlik, ulusal egemenlik.
Benim için 23 Nisan özgürlük demek, adalet demek.
Benim için 23 Nisan mutluluk demektir.
23 Nisan özgürlük demek. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Benim için 23 Nisan demek mutlu çocuklar demek.
Benim için 23 Nisan Atatürk'ün bize bıraktığı armağandır.
Benim için 23 Nisan geleceğe bakmaktır.
Benim için 23 Nisan gelecekteki güzel günler demektir.
23 Nisan demek al bayrağımızın altında özgürce yaşamak demektir.
İçin 23 Nisan demek Atatürk'ün çocuklara vermiş olduğu önemi ve değeri gösterir.
23 Nisan süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan bu bayrağın emanetçisi olmak demektir.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Atatürk ve özgürlük demek.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.